Ne kadarımız var?
Evet arkadaşlar, hepinize buraya gösterdiğiniz özenden dolayı çok teşekkür ederim. Çok daha güzel şeyleri konuşmak için burada olmayı arzu ederdim ama öncelikle maçın hakemini tebrik ediyorum. Rakibimiz Başakşehir'i tebrik ediyorum. Maalesef taraftarlarımızdan yönetim kurulu adına özür dilemek zorundayım. Bugüne kadar bu tribünlerde yaşadığımız bütün zulmü bugün taraftarımızın yaşadığını gördüm. Bir yönetim kurulu üyesi olarak yönetim kurulum adına boş kırmayı yapmak zorundayım. Çok üzgünüz. Bu dönemi maalesef bu kadroyla, bu anlayışla, bu felsefeyle geçirmek zorundayız. Bugün hepinizin dinlediği gibi başkanımız önümüzdeki dönemlerle ilgili bir takım planlarını dile getirdi. Mevcut dönemi kapatmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Çok üzücü ve beklemediğimiz bir tabloyla karşı karşıyayız. Tribünlerimizden, camiamızdan özür dilemekten başka şu anda yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bu seneyi kapatmak zorundayız. Bu seneyi kapatırken arkadaşlarımıza Beşiktaş formasının değerini, Beşiktaş formasının anlayışını, armanın ne olduğunu anlatmakla ömrümüz geçiyor. Bunu anlatmaya devam edeceğiz. Bu seneden sonra her şeyin hesabını daha net verebileceğimiz bir duruma geleceğiz. Ama ben de tribünün ferdiyim. Ben bu tribünden gelen bireyim. Herkesin ne hissettiğini biliyorum. Onlarla aynı duyguları hissediyorum. Camiamızdan yönetim kurulum adına, başkanımız ve yönetim kurulu adına özür diliyorum. Şu anda tek hedefimiz ligi üçüncü bitirmek. Bununla ilgili çalışmaları yapmak. Bu anlamda bunun dışında söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Keşke daha iyi bir tabloyla önünüze çıkabilseydim. Bütün mahcubiyetimizle Beşiktaş camiasından özür diliyoruz. Mazeret var mı? Yok. Hakemle ilgili söyleyebileceğimiz hiçbir şey yok. Rakibimizin sportmenliğiyle ilgili söyleyebileceğimiz hiçbir şey yok. Bu anlamda bunun dışında söyleyebileceğim benim de hiçbir şey yok. Yönetime gelen 100 gün oldu. Bu futbolcularımıza var olan, mevcut yapılan futbolcularımıza Beşiktaş ruhunu anlatmaya çalışıyoruz. Ne olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Sanıyorum tam anlamıyla beceremedik. Ama bu anlamda bütün camiamızdan özür dilemekten başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Teşekkür ediyorum hepinize. İyi günlerde karşınızdayız. Kötü günlerde de karşınızda olma zorunluluğumuz var. Bu seneyi bu şekilde kapatacağız. Önümüzdeki seneden sonra çok daha güzel planları, çok daha güzel projeleri, Beşiktaşlık ruhunu, arma ruhunu, takım ruhunu, her maçta aynı mücadeleyi görebilmek adına bütün eforumuzu yansıtacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bütün Beşiktaş camiasını en derin sevgi ve saygılarımla ve bu maç dolayısıyla özürlerimle karşılamaktan başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Hepinize sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim. İyi akşamlar arkadaşlar.